Tamam, jeneratör ayarlandı.
He.
Ayarlandı oraya.
Bunları kesip kaldıracağız.
Tamam, bakacağız. Hepsine bakacağız teyzem. Şöyle önce bir nerede bir hasar var onlara bir bakalım iyice.
Bunları
Geçmiş olsun. Buna şükür, buna şükür. Geçmiş olsun.
Zaten oradan götürün.
Çok girmiyor.
O ahşap elektrik direği kırıldığı için basınç yapıyor kapının üzerine açılmış yani kapı.
Evet, doğrudur, doğrudur, doğrudur. Tabi bunlar öyle şey, bunlar toparlanır. Bunlar şey değil.
O çatı sökülü, o düzenlendi.
Evet.
Sağ olun oğlum. Allah kimseye göstermesin böyle bir felaket.
Evet.
Zemin ahşap da fazla çıkmayalım.
Evet.
Evet. Evler gördüğünüz gibi. Evet.
Bu ne böyle arkadaş ya? Böyle bir hat boyunda almış gitmiş bunu herhalde, değil mi böyle?
Aynen. Burası arka taraf bizim şurada bir tane ev var.
Evde mi? Burada mıydınız?
Ben Milas'ta çalışıyorum da. He. Evdekiler şey yaptı hemen.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim.
O evin önündeki malzeme buradan gidiyor.
Allah Allah. Ağaçlar neredeyse köküne.
Evet. Gördüğünüz gibi hayvanların üstünde bulunan o büyük çatı rüzgarla 100-200 metre ilerideki köyün içine kadar bu beton ve demir bloklar koparak.
Evet, bugün bir fırtına ve yağmur bekliyorduk. Ama böylesine bir hortum felaketini de beklemiyorduk. O da özellikle Derince, Karşıyaka ve Selimiye bölgelerimizde, bir de Kandak mahallemizde etkili oldu. En çok hasar şu anda Derince'de görünüyor. Bir can ya da mal kaybımızın olmaması sevindirici ama gördüğümüz tablo çok korkutucu bir tablo. Burada gördüğünüz şu demirler buradan ta neredeyse yüzlerce metre ilerideki evlerin üzerine gidip orada hasar meydana getirmiş.
Yaklaşık herhalde 10 civarında evimizde hasar, 15 civarında evimizde hasar görünüyor. Muhtarımızın bize haber vermesiyle tabii hem Kandak'a hem de buraya arkadaşlarımızı, ekipleri gönderdik. Şu anda önce hasarı bir tespit etmemiz lazım. Bu akşam tabii yağmur olmayacak ama asıl şiddetli yağmur Cuma gecesi geliyor. Vatandaşlarımızın yaşamlarını kolaylaştırma adına bir an önce burada gerekli müdahaleleri yapmamız gerekiyor. Şu anda neredeyse belediyemizin bütün birimleriyle buradayız. Tespitlerimizi yapalım. Hemen derhal öncelikle acil müdahalelere başlayıp ondan sonra da yaraları. Tabii ani şiddetli ve rüzgar, kuvvetli rüzgarla gelen bir yağmurdu. İlçe merkezinde ve diğer yerlerde yağmurun şiddetinden, rüzgarın şiddetinden çok ağaç çıkıldı. Çok bugün gerçi Milas merkezinde de çok ağaç çıkıldı. Diğer yerlerden de buna ilişkin haberler alıyoruz. Milas'ta çok çok önemli sıkıntı yok. Sadece işte karayolunda, çevre yolunda sıkıntılı bölgemiz gene aynı. Bu kez yukarıdan Çakal Deresi dediğimiz mevkiden aşağıya yoğun olarak çamur geldi. Ama onun dışında herhangi bir cana mala gelecek ve bir afet olarak algılanacak bir şey olmadı ama şu anda en afetli görünen sanırım Derince.